Sallanan ana kucakları havalı ismiyle babybjörnler gerçekten gerekli mi? Koliği ve reflüsü olan bebekler veya hiçbir şey olmayan bebekler gerçekten de sallanan ana kucaklarında çok keyifli vakit geçirebiliyorlar. Çok da tatlı görüntüler ortaya çıkıyor. Ayrıca bebeği oraya koyduğunuzda sakinlemiş olduğunda anne baba işlerini halledebiliyor, bir şeyler varsa onları yapabiliyorlar. Ama dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bebeği hiçbir zaman baby björn'de uyumak için bırakmamalıyız. Çünkü bebeklerin kafası büyüktür ve eğimli yerlerde durduğunda kolaylıkla hava yolunu tıkayacak şekilde pozisyona gelebilirler ve siz bunu gözden kaçırabilirsiniz. Ayrıca bebek burada çok keyifli vakit geçirdiği için aslında en çok yapmasını istediğimiz düz zemindeki aktiviteler, yani tummy time gibi hareketleri yapmak istemeyebilir. Bu da çocuğun motor gelişiminde geriliğe sebep olabilir. Oysa biz sürekli bebeğin aktif olmasını, düz zeminde yatarak kafasını kaldırmaya çalışmasını veya herhangi bir şekilde oyuncaklarla vakit geçirmesini istiyoruz. Fakat bu sallanan ana kucakları bebeği o kadar rahat ettiriyor ki bebek çok da fazla hareket etmeye ihtiyacı duymuyor. Bu nedenle bahsettiğim şeylere dikkat edildiği takdirde sallanan ana kucakları kullanılabilir.